Evet arkadaşlar, bu videoda size Python nasıl yüklenir bunu anlatacağım. Bir de size birkaç önerim olacak. Öncelikle hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz. Sizinki Edge midir? Opera G X midir? Yoksa Google mıdır bilemem. İşte bunlardan bir tanesine giriyorsunuz. Sizin internete açılan tarayıcınıza. Buraya Python yazıyorsunuz. İlk ana programımız bu. Sonra bu python nokta org yazana tıklıyorsunuz. Daha sonra Downloads'a gidip buradan Python en son sürümünü kuruyorsunuz. Python, Python üç nokta dokuz Windows yedi ve öncekilerde, Windows yedi ve daha eski işletim sistemlerinde çalışmaz. Python üç nokta dokuz ve üstü. Bu yüzden bunu indirmek için Windows ona sahip olmanız lazım. Bunu indiriyorsunuz, bu dosyayı. Ondan sonra açıyorsunuz ve kurulum çok basit zaten. İstediğinizi seçebilirsiniz. Öyle yapıyorsunuz kurulumu. Böyle basıyorsunuz. Ben tabi yüklü olduğu için bende bu ekran çıktı. Sizde eğer yüklü değilse üstteki seçeneği seçmelisiniz indirirken. Şimdi onu indirdiniz. Bir de buraya PyCharm yazıyorsunuz. Bu birinciyi indirecek, basacaksınız. Buradan Download'a basıyorsunuz. Ondan sonra Download Exe Windows. Yine Download'a basıyorsunuz. Ve burada Save ya da kaydet gibi bir şey çıkacak. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bu dosya inince aç, bu dosya inince kuracaksınız. Ve bilgisayarınızda böyle bir şey olacak. PyCharm bir nokta üç nokta bir veya başka bir sürüm. Yani PyCharm olacak. Sonra bunu açıp dilediğiniz gibi komut yazabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.